Değerli izleyicilerimiz, bu videomuzda Kuba Speedlight elektrikli katlanabilir bisikletin test sürüşünü ve teknik detaylarını inceleyeceğiz. iki yüz elli watt otuz altı volt bir motora sahip. Gücünü pedalı çevirmekle pedaldaki akıllı sistemle sağlıyor. Yani motorda gaz elciği yok. Bu en büyük sorunlarından biri. Bir kalkış yapmak istediğinizde pedalı çevirmek zorundasınız. Elcikler suni deriden yapılmış, dökülebilir yakın bir zamanda. Kablolar kılıflanmış güzelce, bu güzel bir şey. Hız göstergesi, hem hızınızı görebiliyorsunuz hem beş tane kademe var. Kalkış yaparken birinci kademede kalkmak zorundasınız. Çünkü beşinci kademede kalktığınızda hızlı gittiğinizi varsayıyor ve pedalı hızlı çevirmeniz gerekiyor. Kalkış yaparken de yavaş gittiğiniz için güç vermiyor. Bu yüzden birinci viteste kalkıp direkt beşe geçebilirsiniz. Aşağıda yine farklı kademelerde voltajı görebiliyorsunuz. Bakın içinde şu an kırk volt var. En fazla kırk iki volt oluyor zaten tam şarjıyla. Bizimki şu anda kırk volt. otuz iki otuz bir voltlara geldiğinde de şarjı bitmiş oluyor. Bakın kontağı açtığınızdan itibaren kaç saniye boyunca açık kaldığını da görebiliyorsunuz. Biz yirmi dokuz dakika önce açmışız. Manuel sürüşler için yedi vitesi bulunuyor. Aracın frenleri disk olarak yapılmış. Bu da artılarından biri. Motor sistemi normal bildiğimiz iki yüz elli wattlık elektrikli bisiklet motorlarından değil. İçinde dişli çark sistemi var, aynı şarjlı matkaplardaki gibi. Böylece küçük motorla yine aynı güç sağlanmış oluyor. Değişik bir teknoloji. Genelde yurt dışında kullanılıyor. İtalya tasarımlı olduğunu görüyorsunuz. Bataryayı çıkarabilmek için koltuğun altındaki mandalı çekerek kaldırmanız gerekiyor yol açmak için. Batarya kendiliğinden çıkmıyor. Kilitli. Kontak açık bir şekildeyken anahtar çıkmıyor düşmesin diye. Off'a aldığınızda çıkarabiliyorsunuz. Bataryayı çıkarmak için bastırıp sola çeviriyorsunuz ve şuradaki dil kurtuluyor ve kaldırabiliyorsunuz.
Bisikletin direksiyonu şuradaki mandalı çekerek kırılıyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bastırdığınızda da oturmuş oluyor. İkiye katlaması ise buradaki değişik mekanizmadan oluyor. Mandalı çekiyorsunuz. Diğer tarafa alıyorsunuz. Ve katlanabilmesi için yukarı doğru bastırıyorsunuz. Dilden kurtulması için. Evet, şu anda gördüğünüz gibi katlandı. Geriye de aynı şekilde takıyorsunuz. Dilin yuvaya oturmasına dikkat edin. Yolda giderken bölünmesin. Buradaki fiş beyinden geliyor. Beyne bataryadan enerji buradan gidiyor. Bataryayı taktıktan sonra takmayı unutursanız motor çalışmaz. Beyin arka koltuğun altında bulunuyor. Arkaya da ikinci bir kişinin oturması için yer düşünmüşler. Küçük bir minder yapmışlar. Bataryanın şarj girişi buradan. Audio girişleri gibi eskideki. Kontağı açtıktan sonra motor direkt çalışmıyor. Ekranın en solundaki power tuşundan basılı tutmanız gerekiyor. Daha sonra devreye giriyor. Aracın üstteki tuşu far, alttaki tuşu korna. Ama bildiğimiz korna yok araçta. Büyük kulaklıkların hoparlöründen koymuşlar, bir ince bir ses geliyor. Genel olarak araç bu şekilde güzel, alabilirsiniz. Aldıktan sonra gaz kolu taktırabilirseniz daha iyi olur. Bakın bayırdan da bu şekilde çıkıyor. Şu an kendimi hiç kasmıyorum. Ama motor zorlandı gördüğünüz gibi. Şehir içi için ideal bir bisiklet.
Frenlerde gaz kesmek için müşür var. Bu pedalı çevirmeyi bıraktığınızda iki saniye daha gaz veriyor motor. Frene bastığınızda bu iki saniyeden önce gazı kesmiş oluyorsunuz. Güzel bir güvenlik olmuş. Normalde tehlikeli bir bisiklet. İlk başta biz fark etmemiştik. Gördüğünüz gibi motorun aküsü de bu şekilde şarj oluyor. Kontak kapalı vaziyetteyken aynı evde telefonu şarja takar gibi şarja takıyorsunuz. İşte bunların en güzel yanı bataryasının lityum ve hafif olması. Yani yaklaşık üç dört kilo civarında.